Herkese merhabalar. on yedi Mart iki bin yirmi üç Cuma günü saat on üç otuz on altı kırk beş arasında arkadaşlar Merkür Güneşin kalbinde. Ee, yılda bir kez olan ve çok daha her zaman denk gelmeyen bir enerji var bugün gökyüzünde ve isteklerimizi gerçekleştirebilecek, ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması gerektiği, çünkü Merkür'ün Güneşin kalbinde olması demek bizim hayallerimizin veya ağzımızdan çıkan her şeyin anında belki de gerçekleştirmesine neden olacak enerjiler var gökyüzünde. O yüzden bugün on altı kırk beşe kadar, on üçten, on üç otuzdan on altı kırk beşe kadar, e, dileklerinizi, dualarınızı, ritüellerinizi, e, belki de hayallerinizi yazmak isteyebileceğiniz enerjiler mevcut. Ama burada, e, yapmanız gereken bir, bir ritüele bağlı, e, yapın demiyorum. Hani şu işte yok kağıda yazın yakın falan filan değil. Bildiğiniz gibi ya da arzu ettiğiniz gibi gönlünüzden geçecek şekilde yapın ama şurada sadece ince bir detay var. O da, e, ne istediğinizi tam olarak belirtin. Yani hani aşk istiyorum, para istiyorum değil. Ne zaman, ne kadar, nasıl hepsini belirtmeniz gerekiyor. Çünkü evren bugün on altı kırk beşe kadar bütün enerjileri tam da istediğimiz şekilde geç-, ge-, getirecek önümüze. Kalbinizin saf olması, temiz olması, art niyetli olmaması çok önemli. O yüzden bugün oldukça güzel bir enerji mevcut gökyüzünde ve bunu değerlendirmenizi çok istiyorum. Ee, Merkür'ün Balık burcunda olması zaten ilahi bir enerjidir. Yani, e, evrenle bağlantıda olmanızı temsil eder ve, e, evrensel bilgileri almamızı temsil eder. Güneşin de Balık burcunda olmuş olması, e, bu da hayatımızı ilgilendiren, e, hayallerimizi ilgilendiren ya da bizim geleceğimizi, e, yaşam şeklimizi şekillendirmemiz için önemli fırsatlar barındırıyor. O yüzden bugün gökyüzü gerçekten çok güzel. Yani etkisi akşamüstü saatlerine kadar sürüyor. Evet, yani o on sekizlere kadar sürüyor, on dokuzlara kadar sürüyor ama, e, en önemli can alıcı saatler on üç otuz ve on altı kırk beş arasında. O yüzden bugün gökyüzündeki enerjiyi bence çok iyi değerlendirin. Hatta dün bir arkadaşımız yorumlarda, e, hani şanslı günleri, e, paylaşın hocam demiş. Tam da gününe denk geldi. E, ertesi gün paylaşma fırsatı buldum. O yüzden gerçekten bu enerjiyi kullanın arkadaşlar. Sabah saatlerinde özellikle Ay ve Plüto ile de etkileşimde olduğu için yani o kadar dönüşümsel bir enerji var ki gökyüzünde. Lütfen bu fırsatı kaçırmayın. Eğer, e, zamanında yakalayabilirseniz. Bu saatler, e, dışında olursa Merkür yanmaya başlayacak ve enerjisini kaybedecek. O yüzden O on üç otuz ve on altı kırk beş arasında bu saatleri değerlendirirseniz sizin için belki de hayatınızı değiştirecek, hayatınızı dönüştürecek enerjiler mevcut olacak gökyüzünde. Hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz, biraz önce söylediğim gibi çok önemli, e, özellikle ne istediğinizi, nasıl istediğinizi, e, neler istediğinizi detaylandırın. Yani işte şöyle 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 bir aşk, şöyle şöyle bir evlilik veyahut da işte, e, şu şu kadar miktarda para nereden geleceği, nasıl geleceği, bir yani hani durumu, e, dileğinize, duanıza, ritüelinize başlamadan önce ilk önce bir durumu analiz edin. Evet, para istiyorum, tamam, herkes istiyor. Ekonomik kriz var ama burada gerçekten ne istediğiniz ve nasıl istediğiniz, ne şartlarda istediğiniz çok çok önemli. E, anda gerçekleşecek. Lütfen bu saat dilimleri arasında kendinizin düşüncelerinizi izleyin ve neler düşündüğünüze dikkat edin. İşte hani ne bileyim iş yerinde bir tartışmaya maruz kalırsınız ve işte şunun başına şu şu gelsin dediğinizde e, enerji çalışır ve e, gerçekleşir. Ama e, bu dünyada alma verme dengesi de olduğu için bu enerji bir gün gelir sizi de bulur. O yüzden lütfen kalbinizin saf olmasına, temiz olmasına e, ve isteklerinizi e, net bir şekilde belirtmeye önem verin. Dediğim gibi Merkür'ün Güneş'in kalbinde olması e, demek e, çok çok önemli bir gün. E, yirmi altı derecede kavuşuyor Merkür ve Güneş ve Merkür'ün Balık burcunda olması demek de biraz önce söylediğim gibi ilahi bir bilgiden bahsediyor. Yani evren size bugün oldukça fazla mesaj verecektir. Merkür Balık geçişinde zaten böyle bir durum vardı. Bugün Güneş'in kalbine gelmesiyle birlikte de oldukça fazla e, ilahi mesajlara e, denk gelebilirsiniz. O yüzden düşüncelerinizi izleyin, kalbinizi takip edin. E, kalbinizden, düşüncelerinizden geçen her şeyi izlemeye çalışın. Çok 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 önemli bir gün. O yüzden e, bugünü değerlendirmenizi e, çok isterim. Herkesin faydasına olsun isterim. E, evrensel e, işte dünyada, ülkemizde özellikle depremler oluyor, seller oluyor. Bu insanlar için de dileklerde, dualarda bulunabilirsiniz. İstekleriniz gerçekleşir. Zor durumda olan insanların için de dua edebilirsiniz. Ama unutmayın ki ilk önce kendiniz, çünkü e, önce can, sizin canınız, sizin hayatınız e, iyi durumda olmazsa bir başkasına yardım edemezsiniz. O yüzden önce kendi istekleriniz, ama tabii ki unutmayalım, bir dünyada yaşıyoruz, bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden de e, diğer zor durumda olan insanlarımıza da tabii ki e, dileklerde, dualarda bulunmak da hepimiz için faydalı olacaktır. Ama önce kendimizi e, kurtarmalıyız ki e, başka insanları da kurtarabilelim.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bence şimdiden listelerinizi hazırlayın. Nelerden bahsedeceksiniz, e, neler söyleyeceksiniz, ayrıntılarında neler var. E, bunları özellikle çok iyi değerlendirin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olup e, beni de dostlarınızla paylaşırsanız ve beğenirseniz videolarımı da ben de çok daha fazla motive olur ve e, sizin için çok daha faydalı bilgiler paylaşmaya devam ederim. E, bana ulaşmak isterseniz de açıklamalar kısmında e, Instagram ve Telegram linklerimi bırakıyorum. Bana oradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.